Bu hiç hiç ya zarar vermiyor ki oğlum. Damage sıfır. Ankur Açuranci yetmiş. Bu ne ya? Ben bu kar topunu hayatta almam. Kar topu var oyunda arkadaşım. Bu ne ya?
Ben videoyu
Kar topu hiç hasar vurmaz ki. Hem de üç yüz coins.
ben
Yok. Ben buna üç yüz coins vermem.
Deniz,
Efendim.
niye al sence kim noob oyuncu?
Ya kanki böyle şey deme ya. Üzülüyorum, böyle şey deme. E, e, biraz kötü nişancıyım neyse.
Neyse biz bazen şey
Ama ama çalışacağım.
biz biraz noob oyuncuyuz, biraz pro oyuncuyuz, biraz da hacker oyuncuyuz. Evet.
Hı.
Değil mi?
Kanki bütün dünya altın olsa ne yapardın?
Altın olsa
Bütün dünya hem de.
zengin olurduk.
Amerika. Oha. Hem de altın külçesi yapardık ya.
Evet, zengin de olurduk.
Bu ne lan araba? Ben bunu araba sandım yani. Ben bu minderi araba sandım değilmiş. <laughs> Çok komik yatıyor. Bir de götü görünüyor. Götü. Lan düşman beni vurdu.
Arkadaşlar bu arada bir şey soralım mı?
Lan.
Deniz, bir şey soralım mı? Takipçilerimize.
Sonra söyleyelim.
Arkadaşlar bu arada kim noob oyuncu? Biz mi yoksa
Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
düşmanlar mı? Bazı düşmanlar mı? Yorumlara yazın. Düşmanlar bence benim kararım. Düşmanlar. Çünkü biz proyuz bazen.
Hı. Araba alacağım ya, araba araba.
Deniz seni üzmüyor değil mi?
Araba Dacia seviyorum. Oğlum bütün her yerde ekmek var ya. Bu ne ya?
Salam ekmek mi?
<laughs> Salam ekmek de olabilir. Ne alaka ya?
Sol, yok salam ekmek Tarık.
Hı.
Yok Tarık.
Kanki e, biri salam e, bu oyuncu salam ekmek Tarık olsa ne yapardın?
Ee, onun salam ekmeklerini çalardım.
Ama salam ekmek yok. Salam ekmekleri yok.
He doğru ya. Çıkın nasıl salam ekmek olsun?
Feritedlerin Minecraft'ta var o. Feritedlerin oynadığı Minecraft'ta var o. Salam ekmek.
Ama salam ekmek Minecraft'ta gerçek değil.
Evet. Mod indiriyorlar. Mod indiriyorlar. Öyle kullanıyorlar.
Hı hı.
Biliyorsun değil mi? Mod indiriyorlar. Minecraft modları indiriyorlar.
Kan kanki büyük bir binaya vallahi görünemiyor. Vallahi büyüyeceğim.
Ne? Ne?
A, portal yok ki. Büyüme portalı yok ki.
Büyüme.
Büyüme portalı. Vallahi ben portal alacağım. Portal.
Hadi bir şey söyleyeceğim.
Buradan kaçacağım. Abo, portal geride kaldı. Tamam.
Deniz, bir şey söyleyeceğim. Ar- Takipçilerimi de söyleyeceğim bu arada.
Söyle.
Sen zaten sen de zaten bana abonesin ya, takipçimsin sen de zaten. Değil mi? Sen de benim takipçimsin.
Kanki düşmanımı uzaktan görebiliyorum.
Oha!
Şu an beni arıyor.
Ne?
Beni bulamıyor ki. Ama ama vuramıyorum. Manevra yapıyor. Jetpack. Jetpack ile her gün uçuyor.
Düşman hala düşman hala beni bulamadı.
Beni
Bak ben pro oyuncuyum bak. Çünkü düşman hala beni bulamadı. Düşman hala beni bulamadı.
Tam düşmanımı vurdum. Düşmanımı vurdum.
Ama ama ben vurmadım ama şey pro oyuncuyum çünkü düşmanım beni bulamadı. Ben ondan saklandım.
Hı?
Çok iyi saklandım.
Çünkü salak. Salaklar yemin ediyorum. Salak yemin ediyorum. Salak.
Ama şey bir şey söyleyeceğim Deniz. Takipçilerime de söyleyeceğim bu arada.
Hı.
Düşman hala beni bulamadı.
Hayır. Abo. Az, hmm, az kalsın uçuruma düşüyordum. Uçurum var lan. Abo, düşman da uçuruma uçtu.
Oha, kamera geliyor kocaman. Yüksekten kocaman kamera düştü. Chicken Gun'da ben Chicken Gun oynarken şimdi yüksekten kocaman bir kamera düştü. Kocaman.
Oha. Çünkü o kamera televizyonu.
Evet. Ama düşman hala beni bulamadı. Çünkü pro oyuncuyu. Şu an pro oyunculuk yaptım ve düşman beni bulamadı.
Mesaj yazdı ya. Bu ne ya?
Ne?
E T Y film. Your phone.
Kim, kim mesaj yazdı?
You phone diyor.
Kim mesaj yazdı?
You phone.
Anlamadım.
Ama İngilizce ya anlamıyorum. Daha fazla İngilizce bilmiyorum da.
Ha evet. Evet bir evet arkadaşlar.
Allah! Allah! Allah!
Tövbe tövbe.
Belamı versin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Belamı belamı.
Tövbe tövbe.
Of of.
Deniz tövbe tövbe. Deniz ne oldu?
Uçuruma atladım uçuruma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Uçuruma atladım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha.
Kanka uçuruma atladım uçuruma.
Deniz bir şey söyleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi e, hı. A panda. Pandayı aldım şu an.
Bir şey söyleyeceğim.
Pandayı uçuracağım.
İngilizce bir
Aa, panda uçuyor. Panda uçtu.
Deniz Deniz bir şey söyleyeceğim diyorum.
Pandayı
Deniz bir şey söyleyeceğim.
söyle, panda nereye kayboldu ya?
Az önce sana İngilizce mesaj mı geldi Chicken Gun'dan? İngilizce.
Evet.
E Türkçe çevirseydin. Çeviri yapsaydın. Aa düşman beni buldu.
Nasıl çeviri yapayım ya? YouTube YouTube'da mıyız?
Google çeviriden tabii ki. Google çeviriden o mesajın aynısını yaz.
Hı. Tamam yazarım ya. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum araba uçuruma atladı.
Evet arkadaşlar, bizim çeviri yapmamız gerek çünkü biz çok İngilizce bilmiyoruz. Biz çok İngilizce bilmiyoruz o kadar.
Abo, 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 abo.
Dur Deniz.
Vallahi abo, uçtum, abo, uçtum. Lan nereye uçuyorsun? Koy, Konya'ya uçtum resmen, Konya'ya.
Konya mı? Ne alaka? Ya vuruldum be.
Çıkın Konya Neyse.
Öldürüldüm be. Deniz bir şey söyleyeceğim bu arada. Takipçilerime de söyleyeceğim. Az önce söylemeyi unuttum çünkü. Az önce söylemeyi unuttum. Aa beni vurdu. Deniz niye kameranı kapattın? Ne? Deniz!
Ah, beni vurdu. Düşman beni vurdu.
Beraber.
Ya düşman beni...
Tam görüyor mu beni hala? Kanki beni görüyor mu?
Tamam. Görüyorum da az önce niye kameram gitti? Niye kameranı kapattın?
Ya kanki ya salak mısın? Vallahi kendimi görüyordum ya. Vallahi görüntülü konuşurken, video çıkarırken yani. Nasıl oldu ben anlamadım.
Bilmiyorum. Aa, düşman beni tekrar be. Deniz.
Kanki ekranı küçültmedim ya. O yüzden oldu.
Ya Deniz, bir şey söyleyeceğim. Sen susmazsan nasıl söyleyeyim? Takipçilerime de söyleyeceğim, sana da. Sen de benim takipçi, takipçimsin ama. Neyse söylüyorum. Arkadaşlar. Ben bu videoyu izle... Ay ay ay. Yanlış söyledim. Durun. Aa, Aa bu pro oyuncu. Oğlum bu pro oyuncu. Deniz niye kameran gidiyor senin? Beni bulamasın da düşman en iyisi. Beni bulamasın düşman. Saklandım Deniz. Beni bulamayacak. Bulmaya çalış. Ben ben
Of ya. Bir ekranı küçülteyim dedim ya.
ya düşmanla ikimiz de öldük.
Allah kafayı yiyeceğim. Allah.
Deniz bir şey söyleyeceğim.
Aynı düşmanım gene geldi.
Düş
Ha.
düşmanla ikimiz öldük. Düşmanla ikimiz öldük. Aynı anda öldük. Düşmanla aynı anda. Birbirlerimizi öldürdük. Birbirlerimizi.
Tamam tamam.
Nasıl oldu ben anlamadım. Birbirlerimizi öldürdük. Bir,
Vallahi ben de böyle yapacağım.
birbirlerimizi öldürdük. Aa ben öldüm bu sefer.
Vallahi helal.
Düşman ölmedi. Aa düşman beni bulmaya çalışıyor.
Allah helal olsun ablam ya.
Allah. Beni bulamasın. Ah, beni buldu, beni buldu.
Nasıl buluyor beni ya?
Ha. Ne yapıyorsun lan düşman? Sana demedim.
E, san, kanki biz Ankara'ya giderken var ya e, bir, ot- bir e, Ankara'ya giderken otobüse birden e, yolun ortasında e, Karabük'te yani e, e, kapı otobüsün kapısı yol
Ne?
Duymadım Deniz. Tekrar söyle. Duymadım.
Vermiş.
Dondun. Duymadım.
Ankara'ya giderken var ya e, otobüsün camı a- açıldı yolun ortasında.
Oha! Aa, düşman beni vurdu. Ben saklanmıştım. Beni nasıl buldu? Ben saklandım ama. Ben en iyisi şöyle. Deniz, ben düşmandan kaçıyorum şu an.
Şoför anlayamadı kanki ya.
Deniz duymadı. Aa, düşman beni vurdu.
Şoför
Buldu buldu buldu. Düşman beni buldu. Ya düşman beni vurdu be.
ne
Deniz bir şey söyleyeceğim ama.
olduğunu anlayamadı.
Ya Deniz donup duruyorsun.
Allah Allah, hiçbirini anlamadı.
Duyamadım diyorum, duyamadım. Deniz duyamadım ki.
Kapı kom kapanmadı.
Ya Deniz duyamıyorum. Ya arkadaşlar ekranda da ne oldu Deniz'in?
Ya.
Ne?
Allah Allah. Bu nasıl oldu ya?
Ne oldu? Ben noob oyuncuymuşum be. Deniz niye ekranı donup duruyor? Deniz? Bir şey yok arkadaşlar. Ya vurdu beni düşman. Deniz niye donuyorsun sen?
Senin donuyor.
Duymadım, duymadım. Niye, niye ekranı dondu Deniz? Aa, düşman beni vurdu.
Neyse boş ver ya.
Ya Deniz ekranı donmasın. Donmasın. Ne oldu?
Harbiden de valla. Bilgisayar
Ne?
sonra çekeriz ya. Vallahi bu telefonu anlayamadım ki. De.
Yok yok sonra çekmeyelim bence.
Ne oluyor bu telefonu anlamadım ki. Ya. Hadi bay bay görüşürüz.
Niye ki? Niye ki? Sonra mı çekeriz? Hani çekecektik?
Ya kanki doğru.
Ne yapalım? Evet, ne yapayım? Ne yapayım? Ya?
YouTube'a atacağım bunu.
Sonra çekeriz ya vallahi. Hadi görüşürüz, bay bay ya.
A- Arkadaşlar ben bu videoyu çekmeden önce bir video izledim. Orada Ferit'le Tarık parkur kapışması yapıyorlardı. Parkur kapışması.
Hmm.
Neyse arkadaşlar. Deniz'in telefonu donmuş. Biz de videoyu bu kadar ba- yapalım bari. Biz de videoyu
Evet kanki, senin de don donlar, ne yap ne yapalım yani? Senin de donuyor.
benim e, ben ben kendimi görürken donmuyor. Aa, düşmanı öldürdüm.
Donuyor donuyor.
Düşmanı öldürdüm.
Donuyor. Hadi kanki, görüşürüz ya.
Tamam, bay bay.
Bay bay.
Bay bay.